Herkese merhabalar. Bugün çok farklı bir listeyle karşınızdayım. Bu defa mevki değiştirmeye, mevki değiştirip çok fazla verim almaya odaklı bir liste yaptım. Yine on tane futbolcu olacak. İlk oyuncum da Werder Bremen'de oynayan Eggestein. Herhalde böyle okunuyordur. Şimdi Eggestein'in özelliklerinden de görüyorsunuz. Merkez orta saha ve merkez defansif orta saha olarak gözüküyor. Hemen şöyle bir hızlıca özelliklerine biraz daha bakalım. Ee, çalışma oranları yüksek. Zaten böyle oyuncuların genellikle dayanıklılığı da çok yüksek olur ki görüyorsunuz doksan dört. Şimdi bu oyuncudan e, bu oyuncuyu neye dönüştürebilirsiniz? E, şöyle bir şey yapılabiliyor. E, bunları denemek bayağı uzun sürdüğü için epeydir bu listeyle uğraştım. E, bu oyuncuyu merkez ofansif orta sahaya, yani ofansif orta sahaya dönüştürebilirsiniz. E, o zaman ne oluyor? E, başta şunu söyleyeyim. Hiçbir zaman bu adam bir oyun kurucuya dönüşmüyor. Asist katkısı oluyor ama oyun kurucu özelliği eklenmiyor adama. Ama e, e, oyuncunun şöyle bir özelliği var. Dayanıklılığı çok yüksek. Top kesme seviyesi şu anda yetmiş. Bu gelişecek zamanla e, seksenlere yaklaşacak. E, dayanıklılık da artacak. Daha da artacak. Daha nereye gidecekse. E, yorulmuyor. Top kesme özelliği yüksek. E, pas becerileri de çok daha gelişecek. E, kısa pası doksanlara yaklaşacak. Uzun pası da seksenlerin ortalarını bulacak. E, eğer bu adamı merkez ofansif orta saha, yani ofansif orta saha yaptığınızda e, hücumda ileride pres yapan ve top kapan bir on numara kazanmış olursunuz. on numara demeyelim de ofansif orta saha kazanmış olursunuz. Bu da aslında o mevkide oynayanlarda hiç rastlanmayan bir özellik. Mesela görüyorsunuz defansif farkındalığı da ortalamanın üzerinde. Ee, peki bu adamı merkez ofansif orta saha yaptık diyelim. Mesela bize nasıl bir katkı sağlayabilir? Daha doğrusu nasıl katkı sağlamasını sağlarız? Ee, bu talimatlar menüsünde şu top kesmeye geldiğinizde şunu agresif yapabilirsiniz. Ee, dayanıklılık seviyesi çok yüksek. Agresif yaptığınızda e, pek çok maç e, diğer takım arkadaşlarının seviyesinde ya da biraz daha fazla yorulacaktır. Veyahut şöyle yapabilirsiniz. İlk yarı bunu normal oynatın. İkinci yarı ya da ihtiyacınız olduğunda direkt agresife geçirin. Bunu e, şöyle hayal edin bunu. on numara pozisyonunda kullanırken yaptığınızı hayal edin. Yani adam hücumda pres yapıyor. Hücumda top kapıyor. Ee, hemen hemen eşi benzeri çok fazla bulunmayan tarzda bir e, ofansif orta sahaya çevirebilirsiniz Eggestein'ı.
İkinci oyuncumuz yine Almanya Ligi'nden, Bundesliga'dan. Ee, aslında geçmişte de e, merkez orta saha oynamış bir oyuncu Rafael Guerreiro. E, herhalde onu da doğru telaffuz ettiğimi ümit ediyorum. E, sol bek ve e, sol orta saha olarak gözüküyor. Bu oyuncuyu merkez orta sahaya çevirebilirsiniz ve muazzam bir merkez orta saha kazanırsınız. E, Guerreiro'nun şöyle bir e, problemi var. Yani daha önce hemen hemen hiçbir oyuncuda karşılaşmadığım bir bug gibi bir şey var. Dayanıklılık seviyesi hiç fena değil. Daha da artacak. Ona rağmen e, yoruluyor. Diğer oyunculardan daha fazla yoruluyor. E, niyeyse. E, defansif çalışma oranı düşük. Zaten adam defansif anlamda da çok etkili bir bek değil. Bayağı bir hücum beki. Bu oyuncuyu merkez orta sahaya aldığınızda e, pas kalitesi olağanüstü ve e, fiziksel özellikleri çok yüksek bir e, merkez orta saha kazanırsınız. E, belki şeyi e, son hızı çok yüksek değil. Daha çok topu koşturabilecek becerilere sahip. E, ayrıca defansif özelliklerinden dolayı da merkez orta sahada top kapmanıza da yardımcı olacaktır. Şöyle top kesmesine baktık, seksen üç. E, zaten e, potansiyeli de var. Biraz daha seksen altı seksen yedilere kadar geliyor. E, eğer merkez orta sahaya çevirirseniz yani bambaşka seviyede bir verim alabilirsiniz. Sıradaki oyuncumuz Xavi Simons. Ee, Xavi Simons'u aslında daha on on iki yaşlarındayken, ki oyuna da on yedi yaşında başlıyor. Ee, on on iki yaşlarındayken e, YouTube'da videolardan tanıdık. O zamanlar Barcelona altyapısındaydı e, ve o, genelde on numara giyiyordu. E, müthiş bir çalım yeteneği vardı. Oyun görüşü muazzamdı. Yani o yaşa göre. Yani sürekli videoları servis ediliyordu dışarıya ya da sızdırılıyordu, bilmiyorum. Sonra on beş ya da on altı yaşına geldiğinde Paris Saint-Germain onu altyapıdan transfer etti ve kendi kadrosuna kattı. E, oyunda da Paris Saint-Germain'de bulabilirsiniz. E, potansiyeli hemen hemen seksen yedi seksen sekizleri buluyor. E, bu oyuncunun bir mevkisi var. Merkez orta saha olarak gözüküyor. Ancak şöyle bir özelliğine hızlıca bakalım. Hollandalı, on yedi yaşında, bir altmış sekiz boyunda, elli sekiz kilo. Fiziksel özellikleri biraz düşük. Aslında birçok özelliği düşük. Ee, çeviklik, işte topla hızlı dönebiliyor. Tabi bunlar çok çok daha iyi olacak. Yani bu oyuncu mutlaka geliştirilmeli. Şu anki haliyle kolay kolay oynatamazsınız. Ee, dayanıklılığı da bayağı yetersiz. Fizik gücü zaten zayıf. Ee, bu oyuncu merkez ofansif orta saha yaparsanız, M O O yani, e, muazzam bir verim alabilirsiniz. E, çünkü M O O'da oynayan oyuncuların aslında dayanıklılık seviyesinin çok yüksek olmasına gerek yok. Oyun kurucular için diyorum.
Baştaki Eggestein'da farklı bir senaryo kurguladık. Ee, burada oyun kurucular için dayanıklılık seviyesinin inanılmaz olmasına gerek yok. Hele onlara ileride kal dediğinizde zaten çok fazla da hareket etmiyorlar. Dolayısıyla yani zaten bu altmış olan dayanıklılık seviyesi yetmişleri yetmişlerden de yetmiş beş yetmiş yedileri falan görecek herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. İşte tek tek verileri unutuyorum ister istemez. Ee, dolayısıyla merkez ofansif orta sahada e, merkez ofansif orta sahaya çok daha uygun zaten yetenekleri var. Yani merkez orta sahada M O'da e, bu fizik ve dayanıklılık seviyesiyle çok zorlanıyor. E, oyun görüşünde görüyorsunuz altmış yedi. Daha on yedi yaşında bu çok çok daha yükselecek. E, size uzun vadede muazzam bir e, ofansif orta saha kazandırır Xavi Simons eğer mevkisini M O O'ya dönüştürürseniz. Sıradaki oyuncumuz e, Granada'da oynuyor. La Liga'da Granada takımında Milla. E, özelliklerine bakıyoruz pozisyonlara. M O O, M O ve M D O oynuyor. E, çalışkanlığı çok iyi. Şöyle bir yine hızlıca bakalım. Dayanıklılık seviyesi şahane, soğukkanlılık iyi, hızlanması, fizik gücü de gayet iyi. Oyun görüşü de var. Ee, kısa pas iyi, uzun pas iyi. Zaten oyuncu gelişecek de çok çok daha iyi bir hale gelecek. Ee, defansif farkındalık bakın yetmiş yedi. Bir de top kesmeye bakalım. yetmiş sekiz top kesmesi var. Şimdi bu adamı ofansif orta saha oynatabilirsiniz. Evet. Zaten takımı da öyle oynatıyor. Ee, aslında başta söylediğim Eggestein için kurguladığım formüle yakın bir şey yapıyorlar. Ee, hücumda da pres yapabilecek becerileri var. Artı oyunda yönetebilecek. Eggestein'dan daha farklı olarak bu adam oyun kurucu aynı zamanda. Ee, ancak Milla'yı e, sağ bekte kullanabilirsiniz. Direkt sağ beke e, hatta R W B yani şey right winger back, e, kanat beki haline getirebilirsiniz. E, eğer kanat beki haline getirirseniz işte potansiyeli zaten seksen yediyi bulacak o mevkide e, ve oyunun en yüksek teknik becerilere sahip sağ bekini kazanmış olacaksınız. Yani e, sağda aslında, hatta şöyle bir merak ettim, bir bitiriciliği neydi bu adamın diye. altmış yedi. Bu da zaten zamanla biraz daha yükselecek. Yani Milla'nın aslında sahada oynayamayacağı yer yok neredeyse. Öyle bir oyuncu. Yani Granada'da duruyor. Tam bir cevher. İnanılmaz bir oyuncu. Dediğim gibi sağ beke koyun. Zaten sağ beke koyduk, e, sağ bek e, mevkini değiştirdikten sonra e, Artık antrenmanları da sağ bek antrenmanları olarak çıkacak karşınıza. E, defansif anlamda da gelişmeye başlayacak o zaman. Yani inanılmaz bir sağ bek kazanırsınız. Topu sağ bekten sol öne böyle uzun gönderebilen. E, bu arada hızı da hiç fena değil. Bakın seksen iki, e, sprint hızı yetmiş altı, bunlar da artıyor. E, hücuma sürekli çıkan, sürekli hem hücumda hem defansta katkı veren muazzam bir sağ bek kazanırsınız. E, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hani böyle Guardiola yapıyor ya, e, mesela Zinchenko'yu, o da bir ofansif orta sahaydı, sol bek yaptı. E, Milla'yı da gerçekten alıp Granada'dan, e, eğer ihtiyacınız varsa böyle çok yetenekli, top tekniği çok yüksek bir sağ beke ihtiyacınız olacaksa oyun için e, mutlaka ama mutlaka tavsiye ederim. Sıradaki oyuncumuz Cucurella. E, bu oyuncu e, aslında geçen seneye kadar Barcelona'nın oyuncusuydu. Barcelona altyapısından yetişmişti. E, kontratı Barcelona'daydı ve Barcelona kiralıyordu sağa sola. E, artık e, Barcelona'dan ayrıldı. Ancak potansiyeli doksanları buluyor. E, çok yetenekli bir oyuncu. Aslında mevkilerine baktığınızda S L O, S L B, e, yani sol kanadı komple e, bu adama emanet edebilirsiniz. İstediğiniz yerine koyun sol tarafın. Ancak biz oyunda bu adamı merkez orta saha olarak da değerlendirebiliriz. Şöyle bir özelliklerine bakalım. Ee, <coughs> Çok pardon. Ee, hızlanması gayet iyi, hızı iyi, dayanıklılığı çok iyi, çevikliği iyi. Zaten bunlar çok çok artacak. Dediğim gibi bu adamın potansiyeli doksanları buluyor. Ee, bu bütün özellikleri inanılmaz artacak. Özellikle burada top tekniği, e, kısa pasları, pas kalitesi, e, şurada oyun görüşü, e, dribbling becerisi, top kontrolü zaten çok yüksek, gayet iyi yani. E, bunlar çok çok daha artacak. Merkez orta sahayı aldığınızda e, merkez orta saha antrenmanlarıyla beraber e, muazzam bir e, merkez orta saha oyuncusuna kavuşacaksınız. Şuradan fizik gücüne de bakalım, altmış altı, bu da yükselecek. E, şöyle bir oyuncu olacak. Çok hareketli bir oyuncu olacak. Aynı zamanda defansif özellikleri de olacak. E, mesela kanatları kapat diyebilirsiniz. Sol şurada Arambari'nin olduğu yerde değerlendirdiğinizi düşünün. Kanatları kapat diyebileceğiniz e, bir numaralı oyuncu olur herhalde. Çünkü direkt sol tarafı e, kapatacak niteliklere sahip. E, eğer ihtiyacınız varsa Cucurella'ya, e, Getafe'de oynuyor e, ve merkez orta saha olarak değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi potansiyel açıdan da çok yüksek e, bir gelecek vaat ediyor.
İspanya'dan Portekiz'e geçtik. Ee, sıradaki oyuncu Pedro Gonçalves, Sporting Lisbon'da oynuyor. Ee, şöyle özelliklerine baktığınızda pozisyonlar kısmında sağ kanat ve merkez orta saha olduğunu görüyoruz. Ee, yine şöyle bir aşağıya da bakalım. Boyu bir üç yüz altmış beş kilo, yirmi iki yaşında. Ee, çok hareketli ve e, tek top tekniği başarılı bir oyuncu. Dribbling kabiliyeti var. Şöyle bir bakalım. Oyun kurucu özelliği var. Füzeci, yani uzaktan şut çekebiliyor. Ee, şimdi Gonçalves'in şurada da gördüğünüz gibi işte sağ kanat ve merkez orta saha olarak konumlandırılmış durumda. Ancak bu oyuncuyu <coughs> bu iki mevkiden çok daha iyi kullanabileceğiniz bir yer var. O da ofansif orta saha. Bu adamı tam bir on numara yapabilirsiniz. Ee, şöyle tekrardan özelliklerine bakalım. Mesela oyun görüşü seksen bir. Zaten oyun kurucu özelliği de var. Merkez orta sahayı alıp kullandığınızda ve merkez orta saha mevkine geçirdikten sonra antrenmanlarla bu mevkinin antrenmanlarını verdiğinizde e, oyunun en iyi e, on numaralarından bir tanesi olacak. Potansiyeli doksanı geçecek e, ve fiyatı da astronomik boyutlarda olacak. E, hızlı, buradaki bütün özellikler zaten artacak. E, şu anda çok takılmayın. Dediğim gibi potansiyel doksanı geçtiğinde buralar böyle hep seksen küsür doksanlar olacak. O yüzden bunlara şu anda çok takılmayın. Ee, dediğim gibi oyunun en iyi ofansif orta sahalarından bir tanesi oyunda sağ kanat ve M O olarak konumlandırılmış. Bu adamı ofansif orta sahaya geçirin ve öyle antrenman verin. E, düzenli de oynatın. Olağanüstü bir, e, çok yetenekli, çok hızlı, e, hem gol anlamında işte füzeci özelliği var. Sert şutlar çekebiliyor. Hem de asist anlamında büyük katkı sağlayacak bir oyuncu kazanırsınız. Portekiz'e devam ediyoruz. Bu sefer Benfica'dayız. Benfica'daki Pizzi e, herhalde benim oyundaki favori M O'larımdan bir tanesi. Ayrıca sağ, orta sahada oynuyor. Şöyle bir bakalım, otuz bir yaşında ama galiba kariyeri otuz yaşında başlıyor. Şu an günümüze göre otuz bir yaşında olarak konumlandırılmış. Özellikleri muazzamdır. Oyun görüşü var, soğukkanlılık, e, hücumda atak anlamında pozisyon bilgisi yüksek, reaksiyonu var, dönen toplara tam olması gerektiği yerde olup dokunup gol haline getirebilir veya pas çıkarabilir. Hızı gayet iyi, e, merkez orta saha için, hatta kanat için de fena değil. Dayanıklılığı iyi, dribbling kabiliyeti var, kısa pası var, orta açması var, top kontrolü muazzam, uzun pası iyi. Ee, dediğim gibi oyunun e, yetenekli, hatta bayağı yetenekli orta sahalarından bir tanesi. Özellikle Türkiye Ligi'nde oynuyorsanız her takıma direkt koy-, koyup e, muazzam katkı alabileceğiniz bir oyuncu. Yalnız şuradan da bakalım. E, Ha, ayağın dışıyla şut özelliği de vardı. Bunu unutmuşum. Ee, bu oyuncu aslında mevcut özelliklerine de şöyle bir baktığınızda tam bir on numara ama merkez orta saha oynuyor. Biraz Emre Belözoğlu gibi oynuyor. Bunu direkt M O O'ya çevirebilirsiniz. Yalnız yaşı otuzu aştığı için <coughs> pardon e, yaşı otuzu aştığı için bu mevki değiştirmeler daha zorlaşmaya başlıyor. O yüzden oyunda başladınız, bu adamı aldığınız gibi direkt mevki değiştirme için M O O'yu seçin. O, o zaman işte bir de oynatıyorsanız, bir de iyi oynuyorsa birkaç hafta içerisinde o, o formasyonu, o mevkiye geçecektir. Ondan sonra zaten yani müthiş katkı alabilirsiniz ofansta. Ee, tam bir asist canavarı olacak. Ee, hatta goller de atar. Ayağın dışı şut özelliği, yani ayak içi ayak dışı güzel şutlar çekecektir. Ee, dediğim gibi en çok asist katkısı alabilirsiniz. Ee, eğer on numara arıyorsanız e, direkt M O O bakmak yerine Pizzi gibi hali hazırda çok yetenekli bir oyuncuyu mesela Türkiye Ligi'ne ya da benzeri bir klastaki bir ülkenin takımına rahatlıkla kazandırabilirsiniz. Portekiz'den de Fransa'ya geçtik. Ee, burada Fransa'da Lig birde Marsilya takımındayız. Marsilya takımında Gueye isimli bir defansif orta saha ve merkez orta saha var. Şöyle bir özelliklerine bakalım. yirmi iki yaşında, bir seksen yedi boyu var, yetmiş dokuz kilo. Ee, şöyle bakıyoruz. Top kesmesi iyi, dayanıklılığı iyi, agresifliği iyi, ikili mücadelelerde işine yarıyor. Ee, fizik gücü iyi, daha da iyi olabilir. Daha da iyi olacak zaten. Hızlanması, hızı iyi. Bunlar çok önemli. Ee, bunlar daha da iyi olacak çünkü. Ee, böyle kayma, müdahale gibi direkt stoperlerde rastladığımız özellikleri de gayet iyi. Defansif farkındalık, bu da daha iyi olacak. Ee, şöyle devam edelim. Uzun pas becerisi var, kısa pas becerisi var. Top kontrolü yani bir stoper için iyi. Ee, iyi denilebilir seviyede. Ee, şimdi Gueye'yi merkez orta saha oynatmayın. Ee, o tam bir M D O. Yani defansif orta saha. Ancak eğer bir stopere ihtiyacınız varsa e, Gueye'yi stopere devşirebilirsiniz ve şahane bir stoper elde edersiniz. Niye şahane? Bir kere boyu fena değil, bir seksen yedi. Yani bir doksan olmasını ben genelde tercih ediyorum ama bir yanına koyduğum o zaman bir doksan, bir doksan iki olur. O onu dengeler. Ee, bu adam boyu bir seksen yedi. Hızı şahane. Bir stoper için müthiş hızlı bir adam kazanırsınız. Ee, bir de şu anda yetmiş beş. Bu adamın potansiyeli yanlış hatırlamıyorsam seksen yedi seksen sekizleri buluyor. Ee, o seviyelere geldiğinde inanılmaz hızlı bir stoper kazanırsınız. Yani oyunun en hızlı stoperlerinden bir tanesi haline gelir. Şöyle devam edelim. Top kesmesi de var. Zaten iyi. O da daha iyi olacak. Bu ekranda stoperlerde olan müdahale ve kayma özellikleri var. Bunlar çok çok daha iyi olacak. Ayrıca defansif farkındalık özelliği, zaten siz bunu stopere mevkine devşirdiğinizde artık yapacağınız antrenmanlarda mutlaka defansif farkındalığı artıran antrenmanlar yapın. İşte stoper antrenmanı gibi ya da defansif stoper de yanlış hatırlamıyorsam bu özelliği artırıyor. Bu ikisini mutlaka kullanın ki e, zaten hali hazırda mesela Türkiye Ligi'nde oynuyorsunuz. Alın bunu direkt stopere koyun. Direkt oynatmaya başlayın. E, herhangi bir takımda fark etmez. Herkes uyar ve e, bir avantajı da sol stoper olması, sol stoper olabiliyor olması. E, dediğim gibi e, stopere ihtiyacınız var. İlla stopere bakmanıza gerek yok. U E'ye e, pas kalitesi de yüksek bir stopere dönüşebilir. Ve dediğim gibi potansiyeline ulaştığında da oyunun en iyi, en hızlı daha doğrusu stoperlerinden bir tanesi haline gelebilir. Şimdi İtalya'ya geçtik. Ee, İtalya'da Serie A'da e, Parma takımındayız. Oyuncumuz Dennis Man. Ee, daha önce Instagram'daki listelerde değerlendirdiğimi hatırlıyorum Dennis Man'i ama bu şimdi anlatacağım tarafıyla hiç değerlendirmedim. Ee, Dennis Man e, Rom, Romanyalı, e, yirmi iki yaşında, bir seksen üç boyunda, e, tam bir ofansif kanat oyuncusu. Geriyle pek işi yok. E, çok yetenekli, çevikliği şahane. E, topla çok hızlı dönüyor. E, denge özelliği gayet iyi. Ayakla müdahalelerde topla üzerinden atlayabiliyor. E, hızlanması ve hızı gayet iyi. Zaten daha yirmi iki yaşında daha da iyi olacak. Bu özellikler doksanı geçecek. Pozisyon, hücum anlamında pozisyon bilgisi iyi, daha iyi olacak. E, şuraya geldik. Bitiricilik. Bakın dikkat çekici bir bitiriciliği var. yetmiş yedi. Yani Türkiye Ligi'nde oynayan en iyi santrforların çoğundan iyi. Yani belki üç tane, iki tane santrfor bitirecek noktasında, bitiricilik noktasında Dennis Man'den iyidir. Dribbling kabiliyeti var, top kontrolü iyi. Ee, mesela pas, orta açma, e, uzun pas. Bunlar mesela birazcık zayıf gibi görünüyor. Ee, Dennis Man'i e, kanat olarak oynatabilirsiniz, geliştirebilirsiniz ve çok yetenekli bir kanat elde edebilirsiniz. Gerçekten bu mümkün. Ancak Dennis Man için şöyle bir alternatif de var. Dennis Man'i sadece sağ kanat olarak gözüken bu oyuncuyu santrfor mevkine değiştirebilirsiniz. Yani santrfor mevkine değiştir-, değiştirdiğinizde Ee, hemen hemen potansiyeli seksen sekizleri bulacak. Ee, çok hızlı, e, çok çevik. Topu aldı mı bir kere çok rahat adam geçebilecek. Çok rahat yön değiştirebilecek. Sırf yön değiştirerek bir adam geçebilecek. E, ayrıca bitirici noktasında çok muazzam olacak. E, ceza sahası içinde ya da dışında topla buluşup çok rahatlıkla e, gollere imza atacak bir oyuncu olacak. Ayrıca plase şut özelliği de var. Sol ayak içiyle e, ceza sahası içinden dışından muazzam böyle jeneriklik goller atabilir. Eğer e, mesela dayanıklılık özelliği de yüksek. E, santrafor mevkine getirdiğinizde mutlaka e, işte santrafor antrenmanları yaptıracaksınız. İşte reaksiyon gibi özelliklerini biraz daha geliştirmeye bakın. E, bitiriciliği zaten daha da iyi olmak zorunda. Yani olacaktır antrenmanlarla. E, belki biraz kısa pasını da geliştirmeniz lazım. İlla e, hücum anlamında bir paslaşması gerekecek. E, mesela falso özelliğini de biraz geliştirirseniz e, gerçekten e, sürpriz bir süper golcü elde edebilirsiniz. E, eğer santrafor arıyorsanız direkt santraforlar yerine e, bu Denis Men'i alıp devşirmeyi düşünebilirsiniz. Şimdi kıta değiştirdik. Arjantin'deyiz. Arjantin'de Atletico Banfield e, takımındayız. Burada Urzi adında bir kanat oyuncumuz var. Instagram'daki listelerde de işte FIFA yirmide de yirmi birde de e, sanıyorum değerlendirdim. yirmide kesin de yirmi birde emin değilim şimdi. E, Urzi adında muazzam bir genç kanat oyuncusu var. Çok yetenekli. E, şöyle hemen özelliklerine bakalım. bir altmış sekiz boyunda, altmış bir kilo. E, çevikliği var. Dengesi iyi. Pardon, yaşı kaçtı? yirmi. E, hızlı ve hızlanması çok iyi. E, dribbling yeteneği var. Orta açabiliyor ve yaşına göre muazzam açıyor. Top kontrolü iyi. Ee, şöyle tekrardan başa dönmüş olalım. Ee, şimdi bu oyuncunun mevkileri sol orta saha, sağ orta saha ve merkez orta saha. Yani aslında bu sol orta dediği sol kanat, e, sağ kanat, e, S H K, S L K da aslında daha açık. Sol açık, sağ açık denilebilir. Ee, biraz orada böyle sol orta saha deyince bir anlam karmaşası oluyor. Sanki sol merkez orta sahaymış gibi. Neyse. E, bu adam e, kanat oyuncusu. E, ancak e, bu, bu futbolcuyu direkt ofansif orta saha haline getirebilirsiniz.
E, şöyle bir hızlıca tekrar anlatayım. E, ofansif orta saha haline getirdiğinizde böyle hani kısa boylu, çok yetenekli, işte böyle Maradona vari, e, işte Arjantin'de başka Aymar vardı. O tarz merkez orta sahalar vardır. Onlar gibi bir oyuncu kazanırsınız. Çok hızlı, çok hareketli. Topla ilişkisi çok yüksek. E zaten merkez orta saha pozisyonunda getirdiğinizde işte oyun görüşü, e, aynı zamanda pas becerileri de hızla gelişmeye başlayacak. Çünkü merkez orta sahanın antrenmanlarını almaya başlayacak artık. E, yani kanatta da değerlendirebilirsiniz. M O olarak kesin değerlendirmeyin. M O için e, hem fizik gücü pek yeterli değil. E, hem de işte boyu e, vesaire e, uzun toplarda da çok becerikli olmayacaktır. Hava toplarında da daha doğrusu. E, ama ofansif orta saha olarak e, hem asist hem gol katkısı sağlayacaktır. Aslına bakarsanız ben asistten çok gol katkısı gördüm. E, siz de büyük ihtimalle e, sürpriz bir böyle ikinci forvet gibi oynatabileceğiniz böyle golcü bir merkez orta saha kazanabilirsiniz. Urzi'yi e, M O O pozisyonuna değiştirirsiniz. E, listemiz burada sonlandı. Umarım e, yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir başka listede görüşmek üzere.